Şimdi öncelikle Call of Duty Black Ops Beta'ya hoş geldiniz arkadaşlar. Black Ops Beta'yı şu an sadece erken erişim veren arkadaşlar yükleyebiliyor. Ben de oyuntr.net yani sponsorumuzdan aldığım oyunu sizlere 2 gün önceden oynatmaya çalışıyorum. Oynamaya çalışıyorum sizlerle beraber. Oyunu herkese PC içerisinde, yani herkes 17'si ile 19 arasında yarın yükleyebilirsiniz. Oyunu yükleyebilmek için Battle.net hesabınız olması gerekiyor. Battle.net hesabınızdan oyuna yarın gireceksiniz ya da bugün gireceksiniz. Büyük ihtimal indirmenize izin verecektir. Herkes bedava şekilde oyun deneyebilecek. Oyunda sadece multiplayer açık. Multiplayer'da da şu an için featured dedi, yani yeni olan 3 tane burada mod var. Quick Play'de de toplam 4 tane mod var. Toplam 7 tane modla beraber Call of Duty Black Ops Cold War oynuyorsunuz. Ben oyunun videosunu YouTube'dan size 4 tane video çektim. Bugün gün içerisinde birer saat arayla gelecek, yani hemen yayınımızdan sonra. Şu anki videoyu da hani bir oyunun ilk bakışı gibi çekmeye çalışıyorum. Farukcan çok teşekkür ediyorum. Efso gözüküyor demişsin. Biraz araştırdım demişsin. Efso zaten ben sabahtan beri oynuyorum oyunu. 11. seviye yaptım zaten fark ettiyseniz. Oyun içinde sizlerin huzurunda da oynayacağım. Hem canlı yayın için oynayacağım hem de YouTube için oynayacağım. YouTube dediğim gibi zaten atacağımdan dolayı herhangi problem yok. Ama burada sizler için de oynuyor olacağız. Umarım kasmaz diyoruz. Quick Play oynayacağız. Şu featured'ı bugün YouTube'da göreceksiniz. Dirty Bomb'la Moshpit oyunu birazcık daha böyle Team Deathmatch değil, takım oyunu olan, belli başlı görevler olan oyunlardan bir tanesi. Biz Quick Play ile başlıyoruz. Bu arada Quick Play ararken buradan loadout'lardan bahsedeyim. Loadout'larda arkadaşlar burada 3 tane loadout'unuz var. Bunlardan herhangi bir tanesini seçiyorsunuz. Bu arada ben de bu da denk gelmiş. Tamam, bunlar kalsın şimdilik. Oyun başladı. Haydi bakalım. İnşallah kasmaz. Dua edin kasmasın. Dua edin kasmasın ki güzelce oynayabilelim arkadaşlar. Kasarsa YouTube'dan takip etmek zorunda kalacaksınız. Ben en optimum ayarları yapmaya çalışacağım. Zaten eğer ki beta sürecinde kasarsa, yani bugün kasarsa ben daha düzgün ayarlar bulmaya çalışacağım. O yüzden de sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bartuç'um hoş geldin tekrardan. Evet, şimdi ne oynuyoruz? Burada oynuyoruz. Okey, change class diyoruz. MP5'imizi geliştiriyoruz burada. Change class'tan tabii ki benim MP5'im nerede? Özelliklerinizi böyle geliştirebiliyorsunuz.
Take the objectives.
Hadi bakalım. Ha, bu arada oyunun sesini birazcık kısmam lazım çünkü çok yüksek. Yoksa beni duyamazsınız. Hadi bakalım. Bir vurduk bir öldük. Hadi devam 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 devam. Bir vurduk bir öldük. Umarım kasmaz ya Rabbi.
Point located.
Umarım kasmaz.
Hostiles have captured the hard point.
Hardpoint mi oynuyormuşuz? Hardpoint'te bölge ele geçirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Hardpoint'te bölge ele geçirmeniz gerekiyor. Umarım kasmaz.
Hardpoint locked down.
Threat neutralized.
Hardpoint lost. Hardpoint is secure.
Geber.
Capture operation successful.
Hardpoint locked down. Hardpoint contested. We've lost the hardpoint.
Aa, çok kötü. Kasma varsa söyleyin mutlaka. Aa, ben bunu niye seçtim? Neden change class dedik? MP5. Kasma olursa mutlaka söyleyin canlar. Aa.
Hardpoint is secure. Contesting hardpoint. Hardpoint lost.
Yok, kasmadan kastım böyle 30 FPS olmasının sebebi arkadaşlar zaten oyun çok
This isn't working. We're behind.
hızlı oynandığı için 60 FPS zaten sabit gitmez yani.
Artillery inbound.
60 FPS zaten sabit gitmiyor.
We've lost the hardpoint.
Throwing frag.
Hardpoint is secure. We've lost the hardpoint.
Adam buradaydı şimdi.
Hostile spy plane established overhead. Hardpoint identified.
Şey var, ne onun ismi? Pink gibi bir şey var. Buradan çıkamıyoruz mu? Devam.
Hardpoint locked down.
Birini öldürmüşüz. Oo! Güzel bombaya tutturduk. R6'ya niye benzesin kardeşim? Call of Duty oynuyoruz.
Contesting hardpoint. Hardpoint contested. We've lost the hardpoint.
Incoming frag.
Hardpoint is secure. Hardpoint contested. Hardpoint lost.
Arkadan biri öldü. Oho, mayını oturdu canım benim.
Hostile male eliminated.
Hardpoint is secure. Hardpoint located.
Adam çıktı, ben girdim.
Hardpoint is secure.
Spy plane standing by.
Hardpoint contested. We've lost the hardpoint.
Spy plane perimeter established, Dangerous 3.
Hostile spy plane established overhead.
Bayağı hızlı oyun, bayağı hızlı oyun. Arkamda biri var.
50% expended.
Artillery targeting Detected. Artillery inbound.
MP5 Power.
Priority tasking request received. Spy plane exiting AO. Artillery standing by.
Hardpoint located.
Shot out.
Hadi sıkıştım be. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Şimdi artileri kullanma zamanı.
Hostiles have the hardpoint.
Request artillery inbound.
Artillery targeting detected. Artillery inbound. Hostile spy plane established overhead.
Kimseyi vuramadık mı ya?
Miss. Copy.
Multiple hostile spy planes detected. Hardpoint locked down.
Kimseyi vuramadık herhalde. Arkamda bir kişi var.
Hardpoint contested.
Lethal out.
Allah Allah.
Lost the hardpoint. Hardpoint identified. Hardpoint locked down.
Salın beni.
Hostile attack helicopter inbound.
Baba Pro.
We're taking control. We've lost the hardpoint.
Hardpoint'i.
Almost there. Hold fast, people. Hardpoint locked down.
Tango down.
Contesting hardpoint.
Aa, döndüremedim.
We've lost the hardpoint.
Arkadaşlar bu oyun 700 TL Ultimate paketi, normal paketi 500 TL.
Lost the hardpoint.
Aa, Dead Bird'sün artık sen.
Losing the hostile spy plane established overhead.
Oo, güzel bomba.
Hardpoint located.
İki kişi.
Hostiles have the hardpoint.
Adam var. Lan. <laughs>
Attack helicopter is ready to deploy.
Hardpoint is secure. Time's against us. Bring this home.
Atak helikopterindeyiz. Hadi bakalım.
Hardpoint contested.
Hardpoint contested.
Vur oğlum atak helikopterim, hepsine vur.
We've lost the hardpoint. Hardpoint locked down.
Oo, tara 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 tara, içlerinden geç yavrum. Vur vur vur, hepsine vur.
Contesting hardpoint. Hardpoint lost.
Uf.
Hostile artillery targeting active. Net call. Incoming artillery.
Vur oğlum hepsine vur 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 vur.
Hardpoint is secure.
Ne güzel vuruyor, görüyorsun değil mi? Ohoho.
Hardpoint contested.
Spy plane available for tasking. Spy plane in the turn. We have eyes on.
Contesting hardpoint. Hardpoint lost.
Benim şey helikopter bayağı vuruyor yalnız değil mi? Şurada adamların sesi gelir geliyor. Sol. Sağ. Benim helikopter vurdukça vuruyor.
Hardpoint is secure.
Vur oğlum helikopter.
Contesting hardpoint.
Solda ya böyle yapacağım. Abi Filipinler'de TL mi alıyorsun oyunları? Evet. Çünkü TR'den alıyorum ben. Filipinler'den almıyorum oyunları.
Artillery targeting detected.
Terminating overflight.
Artillery inbound.
Diğer taraf, diğer taraf, diğer taraf.
Hardpoint located.
Mermi havada mı kalmış?
Enemy attack helo above. Hostiles have the hardpoint.
Ne oldu lan? <laughs> O neydi?
Enact Casevac protocols. Better we live to fight another day.
Abo. O neydi öyle? Best Play'de bu seçilmiş adamımız. Güzeldi. Gerçekten güzeldi.
When the silence is too loud, I swear I can hear a voice. Left a message in the clouds.